Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben Muhasebe ve Finansman Öğretmen Adayı İrem Talu. Bugün sizlere Muhasebe ve Finansman dersinde önemli olan kodlarımızdan bahsedeceğiz. Bunlarla ilgili bir oyun oynayacağız. Görsel açısından ve aklımıza daha iyi yerleşmesi açısından kısa bir oyun oynayacağız sizlerle. Şimdi şöyle söyleyelim. Öncelikle bunlar kodlarımızın anlamları arkadaşlar. Burada sermaye, indirilecek KDV, bankalar, alıcılar, hesaplanan KDV, banka kredileri, gelir tahakkukları, kasa, satıcılar, alınan çekler, demirbaşlar ve hisse senetleri var arkadaşlar. Arkadaşlar muhasebede 600'den fazla kodumuz bulunuyor. Ama biz hani yüzlü kodlar, 200'lü kodlar, 300, 400 ve 500'lü kodlardan en çok karşımıza çıkacaklar arasından olanları ben sizler için seçtim. Öncelikle bu kodlarımızı inceleyeceğiz. Daha sonra bunlar muhasebede en çok karşımıza çıkan kodlar. Şöyle tekrar gösterelim. Bunların anlamları burada yazıyor. Burada da kodlarımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane kod seçtim ben sizler için. Bu kodlarımızı öncelikle şöyle yapacağız. Ben sizlere öncelikle kodları göstereceğim. Bu rakamların altında yazan şöyle gösterelim. Biri kaldırdığımızda 100. 100 bizim neyimizdi? 100 bizim kasamızdı. Öncelikle bunları anlatacağım. Bunları göstereceğim. Daha sonra kodun anlamını söylediğimde bana direkt sayıyı size göstereceğim. Yani bu kodun anlamı buna ait olduğunu sizlerle paylaşmış olacağım. Ve böylelikle bu muhasebe dersinde en çok karşımıza çıkan kodları daha iyi aklımıza yatmış olacak ve böylelikle daha rahat anlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle direkt bizim kasamızın koduyla başlayalım. İlk önce kasamızın kodu bizim kodumuzun anlamı kasa. Kasamızın kodu burada kaç? Öncelikle bir bunların hepsini açalım. 100, 2 numaralı kodumuz 110, 3 numaralı kodumuz 191, 4 numaralı kodumuz 120, 5 numaralı kodumuz 400, 600 numaralı kodumuz 101, 7 numaralı kodumuz 281, 8 numaralı kodumuz 102, 9 numaralı kodumuz 391, 10 numaralı kodumuz 255, 11 numaralı kodumuz 500, 12 numaralı kodumuz 320. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle bizim 1 numaralı kodumuz. Neydi bizim 1 numaralı kodumuz? 100 değil mi?
1 numaralı kodumuz 100'dü arkadaşlar. 100 bizim neyimizdi? Kasamızdı. Ne yaptık? 1'i kaldırdık ve getirdik. Kasamızın üzerine yapıştırdık. Daha sonra gelelim ikinci numaralı kodumuza. İkinci numaralı kodumuz neymiş? 110. 110 neydi arkadaşlar? 110 bizim hisse senetlerimiz. Yani şurası. Burası kaldırıyoruz. Bakın 110. Gördük mü? 2 numarayı alıyoruz. Getiriyoruz. Hisse senetlerinin altına yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra gelelim bizim 3 numaralı kodumuza. 3 numaralı kodumuz bizim neydi arkadaşlar? 191. 191 neydi? İndirilecek KDV. Evet, kaldırıyoruz. 191. Ne yaptık? 3 numaralı kodumuzu aldık ve indirilecek KDV'nin altına yapıştırdık arkadaşlar. Daha sonra gelelim 4 numaralı kodumuza. 4 numaralı kodumuz neydi? 120. 120 numaralı kodumuz ne bizim? Anlamı neydi 120'nin? Alıcılar. Evet, geliyoruz. Alıcıların altına bakıyoruz. 120. Ne yapıyoruz? 4 numaralı kodumuzu alıyoruz ve alıcılarımızın altına yapıştırıyoruz arkadaşlar.